Bir zamanlar padişahın biri kendisine yardımcı olacak akıllı bir vezir bulmaya karar verir. Bunun için de kendince bir imtihan planlar. Sarayının ortasına üzerinde onlarca farklı kilit bulunan büyük bir kapı yaptırır. Kilitler çeşit çeşittir ve bir kısmını o ülkede yaşayanların hiçbiri daha önce görmemiştir. Vezir adayları saraya gelmiş huzura alınmayı beklemektedir. İlk aday saygıyla içeri girer. Padişah, sen benim vezirim olmak mı istiyorsun diye sorar. Adam, uygun görürseniz evet efendim der. O zaman senden hiçbir alet edevat kullanmadan şu kapıyı açmanı istiyorum der padişah. Adam bir kapıya bir de üzerindeki kilitlere bakar ve efendim bu mümkün değil. Kaldı ki bu bütün kilitlerin anahtarları burada olsa bile onu açmak saatler sürer deyince padişah adamı kapı dışarı eder. İkinci vezir adayı da içeri girer ve aynı sorunların muhatabı olur. Kapıya bakan vezir başını sağa sola çevirir. Efendim ben bunca kilidi anahtarsız nasıl açarım diye başlayınca padişah tamam sen de çık der. Ülkenin birçok yerinden onlarca vezir adayı mülakata alınırlar. Ama hiç kimse o koca kapıyı onca kilide rağmen açamaz. Dışarıda tek bir aday kalmıştı. Tabi padişah da yorgun ve bıkkındır. Ama buna rağmen son adayı da dinlemek ister. Son aday içeri girer girmez doğruca kapıya odaklanır. Padişahın benim vezirim olmak istiyorsan şu gördüğün kapıyı anahtar ya da levye ve benzeri hiçbir alet kullanmadan açmalısın uyarısıyla kendine gelen adam padişahı selamladıktan sonra aslında efendim aklım bana bu kapının sizin dediğiniz gibi açılamayacağını fısıldıyor. Ama ben bir deneme yapmak istiyorum der ve kapıya yönelir. Yavaşça kapının yanına gelen adam ellerini kapıya dayar ve hafifçe kapıyı iter. Koca kapı herkesin hayretli bakışları arasında ağır ağır açılır. Herkes anlar ki kilitlerin hiçbiri kapalı değildir. Akıllı aday vezir olmayı hak etmiştir. Hasılı kelam değerli dostlar, Allah-u Teala'nın rızasına giden yolun kapısı da böylece kolayca açılabilecek şekilde bina edilmiştir. Hayırlı işlerin çok engelleri olur. O engeller işte o kilitlerdir. Ama hiçbiri aşılmaz ya da açılmaz değildir. Önemli olan o kapıyı açacak bir vesileye ulaşmaktır. Kimi zaman küçücük bir sadaka, kimi zaman bir tebessüm, kimi zaman bir yetime uzanan şefkat eli, kimi zaman ise bir hurma tanesi. Yeter ki biz o kapıyı açmaya karar verelim. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.